Efendime söyleyeyim şeyin pozisyonu, Mehmet Topal'ın pozisyonu tamamen hakemin kendisinin dağılması. Artık yani eğer televizyonda seyrederseniz çok iyi göreceksiniz pozisyonu. Hakem, yan hakem bağırıyor. Dördüncü hakem bağırıyor. Neydi hakem ismi?
Özgür.
Özgür. Özgür at, at 27 numaraya at diye bağırıyor. <laughs> Yusuf Namoğlu evinden duymamış bağırdığını. Bugün diyor ki bağırmadı, öyle bir şey söylemedi, öyle söyleyemez. Ya bizim kaç maçta yan hakemler oyuncularımızı attırdılar ya. Yalnız bizim değil, diğer takımların da yani. Yani bunu ya dördüncü hakemin söyleme hakkı yok mu ya? Kaç tane attırdılar? Kaç tane küfür etti diye ceza verdirdiler, ettirdiler. Yani hakemlerin hepsinin hakkı var. Hakkı yoksa niye çıkıyorlar o sahaya? Ya bunu bilmiyor mu Merkez Hakem Komitesi Başkanı? Dördüncü hakem at at diye 5 defa tekrar ediyor. Ve Özgür at diye bağırıyor. O arada İsmail Hoca yanında dinliyor. Hasan Bey bizim yanında dinliyor. Oyuncular 3-4 tanesi bunu duyuyorlar. Hepsi şahit, hepsi yani hepsi söylüyor. Hepsi bir yalan söylüyor. Şimdi dün maçı katletmiştir. Ha biz yenemedik. Yenemedik olabilir. Akhisar galip geldi. Onları tebrik ederiz. Onlar o sistemle gelmişlerdi. Kontra oynuyorlardı. Yaptılar. Bizimkiler son 15 dakika hocanın da söylediği gibi disiplinsiz oynadılar. Kaybettik. Önemli değil. Ama burada önemli olan yani hakem hataları Trabzon maçıyla başladık. Bir olaylar var. Trabzon maçında da hakem yani pozisyonlar yakaladığımız pozisyonlara gol atsaydık hakeme rağmen yenmiş olacaktık. Ama hakemin de kafası karışık geldi ve o kafa karışıklığıyla Trabzon maçında iyi yönetim yapmadı Bülent Yıldırım. Ya federasyon yaptığı şeylerin Türkiye zaten kötü bir dönemden geçiyor yani. Her yerde sıkıntı var. Bu sıkıntıların yerinde bugün çıkıp da federasyon deseydi ki kardeşim bizim hakemimiz hata yaptı, gerekli cezalandırma yapacağız. Nasıl yöneticilere, başkanlara, işte şunlara ceza veriyorsak buna da gerekli işlemi yapacağız deseydi bu problem yoktu. Özgür Yankaya bir daha bizim maça gelemez. Gelirse o stat'tan çıkamaz yani. Bunu bilsinler. Biz konuşmayalım, Türk spor için susalım edelim derken onlar da kendilerine düşen görevi yapsınlar. Hepsi yapsın. Nasıl gelip maçı idare edecek bir daha?
Taraftar tepkisi.
Ya tabii taraftar yani ne yapacak? Taraftar birinci dakikadan başlıyor 90 dakika tepki koyacak ya. Ya maçı idare edemez ya. Yani Fenerbahçe'nin haklarını yedirmeyeceğimizi bilsinler. Eğer biz başlarsak o ceza meza bizi kesmez. Bak sahanın ortasına oturur. Ayıp olur. Yanlış bunlar. Hata yapıyorlarsa hatayı kabul etsinler. Desinler hatalı bu. Mesele bitsin. Ama bizi zorlamasınlar.